MasterChef yeni bölümde yarışmacılar kadın ve erkek olarak ikiye ayrıldı. Yarışmanın tarihinde ilk kez ikili grup karşı karşıya geldi. Kadınlar ve erkeklerin yarıştığı düello sırasında yemek kazandibiydi. Yarışmacılar canla başla mücadele ederken gerilim dolu anlar yaşandı. Aniden yarışı durduran Mehmet Şef, Muratcan'a döndü. Kameralardan gördüklerinde kural ihlali ettiğini açıkladı. Biraz önce elindeki tepsiyi yere düşüren Muratcan yemeği aldı. Tepsiyi yere düşüren Muratcan hiçbir şey olmamış gibi tepsiyi yerden kaldırarak tatlısını yapmaya devam etti. Bu durumu fark eden ekip son anda Muratcan'ı uyararak tepsiyi elinden aldı. Biliyorsunuz ki daha önce Eda dolmaları yere düşürüp sonrasında toplayıp şeflere yedirmesi gündem olmuştu. Eda'nın yaptığı bu hatayı yapım fark edemedi fakat izleyiciler fark etti ve eleştirilerde bulundu. Daha sonra Beril oynama sırasında dolmayı yere düşürdüklerini ve toplayıp servis ettiklerini de itiraf etti. Gecenin sonunda kazanan taraf mavi takım oldu. Eleme adayları ise Beril ve Nigar oldu.